Kıymetli hocam, yarı finalin ilk finalsi siz oldunuz. Tebrik ederiz sizi. Başından belli maçı izliyoruz. Çekebildiğimiz kadar görüntüleri çekiyoruz. Ayrıca üç numaralı oyuncunuz Efe'yi de kutluyoruz. Neredeyse bu maçı finale götüren o arkadaş oldu.
Şampiyon hoca, şampiyon.
Zaten turnuvanın başından belli güzel oyunları göz dolduruyor. Bir de sizin duygularınızı alabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim hocam. Ee, birinci koldan başlayalım. Ee, on beş yaşında da Efe benim yeğenim olur. Abimin torunu. İnşallah yani bir gelecek vaat ediyor.
İnşallah.
Vatana, millete, devletimize inşallah futbol adına faydalı olur.
İnşallah profesyonel olarak görmek istiyoruz Efe'yi.
Öncelikle de her iki takıma teşekkür ediyorum. Çok güzel maç oldu. Yakışan bir şekilde oldu. Ayrıca da hakemlerimizi kutluyorum. Gerçek samimi söylüyorum. Birincilik kalitesinde maç yönettiler bana göre. Ha, hepimiz insanız. Ufak tefek hatamız, hocalarımızın hatası olmuş olabilir. Başarılar diliyorum. Taşlık'ta bizim bir komşu köyümüz. Çok samimi arkadaşlarımız var. Gönül isterdi ki beraber final oynayalım ama futbol bu işte. Futbolun kaderi bu. Teşekkür ediyorum.
O zaman size finalde de başarılar dileriz.
Sağ olun hocam.
Taşlık da üzerine düşeni yaptı ama bu bir oyundur.
Tabii ki, tabii ki yani.
Biri kazanacaktı. O da Kermeli kazandı. Kutluyoruz Kermeli'yi. Hoşça kalın.
Ben de şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Bir tane değiş yedek futbolcumuz vardı. Beş tane futbolcumuz yoktu. Bu şekilde oynadık. Futbolcularımı da kutluyorum. Ellerine sağlık, ayaklarına sağlık.
Görüşmek üzere. Satılmış abi.
Görüşürüz.
Tabii. Şurada <clears throat> kapattın mı?